Evet İsmail Bey, e, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
E, bugün e, Türkiye'den sonra e, Azerbaycan'a da e, Mudurnu atlı fındık sobalarının ihracatı için ilk adımı attınız.
Evet.
Ve şu anda ürünlerimizi e, tıra e, elemanlarla birlikte yü- yüklüyoruz.
Yüklemeye devam ediyoruz. Evet.
E, konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Mudurnu'muzun gururu, ülkemizin bir gururudur. Yani bir dış ülkeye e, böyle bir el yapımı sobanın gitmesi hele Mudurnu'muzun bir gururu, onun onurudur yani.
Peki e, bu sobamızla ilgili e, bilmeyenler için e, kısa bir detay verir misiniz? Nedir, özellikleri nelerdir, ne yapıyor, ne gidiyor?
Sobalarımızda şu an itibariyle pelet yanıyor. E, bir tane hatta numune gönderdik Azerbaycan'a. E, çok memnun kaldıklarını söylediler. Aynı şekilde şu anda yüz elli tane sipariş verdiler. Önümüzdeki hafta nasip olsa Romanya. Ondan sonra e, nereydi?
Lübnan mıydı?
Lübnan, evet. E, Lübnan'ın var, siparişleri var. Nasip olsa onları hazırlayacağız. Bir de yurt içinde de var sevkiyatlarımız.
E, peki e, bu saatte e, pelet olarak e, ne kadar bir yakıt harcıyor ve e, bir ailenin e, yani ortalama kaç metrekare ısıtır? E, bir ailenin yıllık e, ne kadar bir masrafı olur?
E, ortalama bir sobamız kırk metrekare ile elli metrekare arasında ısıtır. E, tabii bu e, ihtiyaca göre değişir. Bazı insan vardır on sekiz dereceyle ısınır. Bazı insan vardır otuz beş derece ısınır. E, bazı ev vardır korumalıdır, az yakarsın. Bazı ev vardır korumasızdır, çok yakarsın. Yani tahmini ortalama saatte bir kilo civarında yakıt yakarsınız. E, yıllık e, yakıt tasarrufu iki ton.
Yıllık yakıttan iki ton öyle mi?
iki ton. iki ton. Ben bölgemize göre konuşuyorum. Yani herkese göre değil yani.
Bölgemize göre. E, Bolu Mudurnu'ya göre.
Bizim burada alıp, evet, Mudurnu'ya göre konuşuyorum.
iki ton pelette şu andaki fiyatla ne kadara geliyor?
E, iki ton pelet, e, sekiz yüz ile bin iki yüz arası peletin tonu şu anda piyasada. E, bin lira olsa tonu iki bin lira. Yani bir, bir, bir ton, bir ton kömür parası değil.
Yani iki, iki bin lirayla, evet iki bin lirayla e, bir kışı bu sobalarla rahatlıkla çıkarabiliyor diyorsunuz.
Evet, aynen, aynen.
E, hayırlı olsun sizlere.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.